Sağlıkta kalmaya devam edelim. Şimdi çocukların alt ıslatma problemi var. Bunu ne zaman problem olarak görmeliyiz? Tabii ki bunu da öğreneceğiz. 5 yaşındaki her 10 çocuktan ikisi altını ıslatıyormuş ve çocuklarda idrar kaçırma ya da alt ıslatma oranlarında ciddi bir artış varmış. Bunun hem sebebini öğreneceğiz hem de bu problemi olanlar için uzmanından tavsiyeler dinleyeceğiz.
Fiziksel ya da psikolojik pek çok sebeple ortaya çıkıyor. Okul çağındaki çocuklarda idrar kaçırma ve gece alt ıslatma oranları %20'lere ulaştı.
Çocuklarda altını ıslatma durumu 5 yaşına kadar normal kabul edilebiliyor. Ancak 5 yaşından sonra uzmanlara göre mutlaka altını kaçıran çocuklara kontrol şart.
5 yaşındaki çocukların yaklaşık 10 çocuktan ikisinde idrar kaçırma şikayetleri mevcut. Hiç de az değil.
Şu an biz öyle bir şey yaşamadık ama hani duyduğum oluyor evet arkadaşlarımda falan.
Cinsiyet dağılımına gelince kız çocuklarında idrar kaçırma durumu daha yaygın ancak 12 yaş sonrasında durum değişiyor.
12 yaşında yaklaşık %5 ila 7'si çocukların idrar kaçırıyor gece. 20 milyona yakın da çocuk olduğunu düşünürsek çevremizde baktığımız her 5-6 aileden biri bu problemle karşı karşıya.
Mesane kapasitesi, idrar üretimi ve derin uyku, idrar kaçırma ya da alt ıslatmanın 3 ana nedeni arasında.
Bu süreçte en önemli şey hem ailenin hem çocuğun sosyal ve psikososyal gelişimini etkilememesi lazım.
Daha öncesinden olmadığı için, bu olayı yaşadığı için de olduğunu hani anlayabildim. En azından psikoloğa hemen götürdük. Terapiyle yenebildik.
Uzmanlar idrar kaçırmadaki artışı gelişen teknolojiye de bağlıyor. Telefon ve tablet karşısında geçirilen zaman idrar yollarını olumsuz etkiliyor.
Gündüz idrar kaçırmalarında ve işeme alışkanlıklarında bozan en önemli nedenlerden birisi de çocuklarımızın çok ciddi ekran ve tablet bağımlılıkları. Bu nedenle gün içerisinde çoğu zaman ekrana ya da tablete bağımlı kalıp uzun süre tuvalete gitmemeye bağlı mesanede istenmeyen durumlar ortaya çıkıyor.
Aile içi etkenlerde ve aile içindeki olan olumsuz durumlardan dolayı olabilir ve artık yeni nesillerde teknoloji alanı gelişti ve bu yüzden çocukları gerçekten korkutan şeyler var burada da. Çocuklar bunlardan, sosyal medyadan da etkilenip yapıyor olabilirler.
Zaten çocuk hani bilse yapmaz.
5 yaşından sonra tedavi gerektiriyor. 60 aydan sonra çocuklarda mesane ve idrar kontrolünün tam anlamıyla oluşması bekleniyor. 60. aydan itibaren gece ya da gündüz idrar kaçırmaları olan çocukların mutlaka bir kliniğe ya da uzmana başvurmaları gerekiyor.